Küçük bir öyküydüm. Cümleleri kısa, basit, hatta yavan. Hikayesi tanıdık, sıradan. Sonra sen geldin, roman oldum. Yazılmayan, okunmayan, kuytumda soluklanan. Bitsin desem canım yanar, sürse nereye kadar? Gitmekle kalmak arasındayım. Lebde söz, sazda tınıydım en fazla. Sen geldin sonra, nağme oldum, türkü oldum, şiir ve dahi şarkı oldum. Kimselerin duymadığı, bilmediği. Ne zaman ki dedin çaresizliğini, ses ile sus arasında kaldım. Haramdan kaçar, günahı bilirdim. Mekruhtu son sınırım. Sonra sen geldin, mührünü kırdım kalbimin, günahlara bulandım. Yasakla sen arasında kaldım. Zaman nedir bilmezdim. Yaşadığım benimdi, o da bana yeten. Sonra sen geldin, geçmişi sildim, günümü bozdum, yarınımı belkilerin sırtına vurup kalan ömrü yoluna serdim. Sen kader deyince köz ile kül arasında kaldım. Yarim durgunsun, bilirim tutuklusun. Ben dilinde sevda, gönlünde yara, o parmağındaki halka, var ile yok arasında kaldım.